Değerli eczacılarım, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir. iki bin yirmi beş yılı kamu eczacı atamaları yedi Ekim tarihinde gerçekleşti. Öncelikle atanan arkadaşları tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diliyorum. Atanamayan arkadaşlar için de önümüzdeki atamalarda e, başarılar diliyorum. Geçmiş olsun diliyorum. E, gönlümüz ister ki tabii ki kamuya atanmak isteyen tüm arkadaşlarımız atansın. E, onlar için de en hayırlısı olsun diliyorum. E, birkaç şey söylemek istiyorum bu yayında. Öncelikle atanan arkadaşlarımız e, hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Şu anda soruşturma dönemi, bu güvenlik soruşturması dönemi, isimlerinin sistemlere düşme süresi on beş günde sürebilir, iki ayda sürebilir arkadaşlar. Birinci diyeceğim bu. İkincisi arkadaşlar, bu sene üçüncü atamanın olacağını düşünüyorum ben kendi adıma nacizane. üçüncü atama yapılacaktır diye bekliyorum. Sağlık Bakanlığı'nın biliyorsunuz bununla alakalı herhangi bir takvimi yok. iki yüz elli dokuz kişi atamaya atandı arkadaşlar. Burada dikkat ettiğim bir şey vardı. O da şuydu. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun arkadaşlar elli iki kişi başvurmuş on beş kişilik kontenjana. Yani dil puanı olması, yüksek lisansının olması aslında ne kadar büyük avantaj. Bunu görmüş olduk. Bir diğer diyeceğim şey arkadaşlar, bundan sonra da Sağlık Bakanlığı'nın YouTube kanalında atamalar gerçekleşecek. Y H G M'den de süreci takip edebilirsiniz. Sağlık Bakanlığı'nın videolarında kendini göremeyen arkadaşlar bundan sonraki atama süreçlerinde de Y H G M'de atama listesi zaten yayınlanıyor arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Bir diğer diyeceğim şey arkadaşlar, e, sosyal medya hesaplarından sorularınızı cevaplamıyoruz. Bunu demiştim, daha önceki videoları takip eden arkadaşlar bilecektir. Belli bir videoda bunu sürekli tekrarlayacağım. Çünkü bu e, öne alınamaz kadar çok mesaj geliyor. Bazı arkadaşların sorularını arada kaçırıyoruz. O, o da olmuyor arkadaşlarımızın e, ilk defa sorduğu sorular. Bir de arkadaşlar atanma şöyle bir yanlış bilgi yayılmış, onu da söyleyeyim. Atama gerçekleştirdikten hemen ertesi gün sonra başlıyoruz gibi bir yanlış bilgi yayınlanmış. Bu böyle bir şey değil. Bu isminiz sisteme düştükten sonra eğer ikamet, ikametgahınızın olduğu ilde ise arkadaşlar atandığınız yer, bir gün sonrasını isminiz düştükten sonra başlıyorsunuz. Yok eğer ikametgahınızın olduğu ilde değilse arkadaşlar on beş gün içerisinde başlama yapmanız gerekiyor. Sürece dair, evraklara dair arkadaşlar ben bilgilendirmeyi yapacağım. Evrakları erkenden toplamanız sizin için faydalı olacaktır. Başlama sürecine de dair, tüm sürece dair arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı şekilde e, videoları hazırlamaya çalışıyorum. E, lütfen videoları takip edin. Sosyal medya hesaplarından sorular sormanıza gerek yok. YouTube'da bir şey yayınlamadıysak veya e, bir şey paylaşmadıysak arkadaşlar hiçbir şeyi kaçırmadınız anlamına geliyor. Ben elimden geldiğince e, kamu atamalarını, kamu eczacılığı sürecini takip ediyorum. Atandıktan sonra da yine kamu eczacılığı üzerine yine canlı yayınlarımız var. Kısa videolarda da çekeceğim arkadaşlar ben. E, yani e, kamu eczacılarının özlük hakları ne yapar? İşte biz başladığımızda neyi yapalım, neyi yapmayalım, ne bizim faydamıza olur vesaire gibi tüm soru, görüş, eleştiri ve fikirlerinizi videonun altına yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bilgilendirmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.